Selam, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Mehmet Yüksekdağ. Yeditepe Radyo Sinema Televizyon üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Sinema deyince Türk sineması mı, yabancı sinema mı?
Yani bizim ülkemizde daha çok bir Hollywood hayranlığı var ama Türk sineması da son yıllarda bayağı bir gelişme gösterdi. Bayağı iyi filmler çekiliyor. Biz de radyo T V sinema okuyoruz. Yani biz de bu sektöre gireceğiz. Yani biz de sinema e, sektörünün bir parçası olacağız ve biz de sinema filmleri çekeceğiz. İnşallah biz de o çıtayı daha yukarılara taşıyacağız.
En beğendiğin yerli yönetmen?
E, şu an yani sanat filmi yönünden bakarsak Nuri Bilge Ceylan. Ama son dönemde hani popüler kültür üzerinden bakacak olursak da Yılmaz Erdoğan veya Cem Yılmaz farzı diyebiliriz.
Cem Yılmaz benim de favorim. Peki yabancı yönetmenler arasında en favorin?
E, şu an için hani net bir isim söylemek biraz zor olur çünkü aralarında ayrım yapmak biraz onlara hani haksızlık olur. Son dönemde çekenlere bakarsak mesela Avatar'ı çekmiş bir James Cameron var son yıllarda. Yani onun dışında çok fazla isim sayamam.
Peki eee, son gittiğin konseri hatırlayabiliyor musun?
Son gittiğim konser daha çok yani yabancı dinliyorum fakat ama son gittiğim Türkçe bir konserdi. O da Göksel'in konseriydi. Beşiktaş Kültür Merkezi'nde bir konser vermiştik. Güzel bir konserdi, eğlenmiştik.
Bu sene seni heyecanlandıran gelecek isimler arasında biri var mı?
Bu sene Justin Timberlake konserini düşünüyorum fakat ama henüz hani bilet bulma şansım olmadı. Eğer davetiye ya da bilet bulabilme şansım olursa gitmeyi düşünüyorum.
Aerosmith var birkaç gün sonra.
O pek.
Tarzım değil diyorsun.
Aynen.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.